Van'ın Gürpınar ilçesinde düğün dönüşü hafif ticari kamyonetin takla atması sonucu bir kişi hayatını kaybederken üçü ağır, altı kişi ise yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza dün gece on iki elli beş sıralarında ilçeye bağlı Molla Hüseyin Mahallesi yakınlarında meydana geldi. E D yönetimindeki altmış beş A B E sekiz yüz yedi plakalı hafif ticari kamyonetin şarampole yuvarlanması sonucu meydana gelen trafik kazasında Ayşe Demir isimli kadın hayatını kaybetti. üçü ağır, altı kişi ise yaralandı. Haber verilmesi üzerine bölgeye ambulans, jandarma ve Gürpınar İtfaiye Grup Amiri ekipleri sevk edildi. Yaralılar sıkıştığı yerden çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındılar. Kazayla ilgili tahkikat başlatıldı.
No? Ah.